Sürüldüğü yerlerde cilt altındaki damarları çok iyi açtığından, toksik maddeleri çektiğinden dolayı ciltte çok iyi bir tazelenme sağlar. Zaten vücut terapiyi kullanırken vücudunuzda, derinizde o rahatlamayı hissedeceksiniz. Ama insanın en önemli dış görünüşte yüzünde. Bentonit çok ciddi ergenlik sivilcesini, gençlik sivilcesini yok eden bir maddedir ve yüzde inanılmaz bir parlaklık sağlar. O nedenle bir de yüz terapisi denilen bir ürün üretildi. Buna da çok ilgi gösterin. Özellikle bayanlar haftada 2 kere yüzüne yağlı cildi olanlar 20 dakika, karma cildi olanlar 13-14 dakika, kuru cildi olanlar da 8-10 dakika cildini tutsunlar ama kuru cilt olanlar daha sonra bir nemlendirici kullansınlar. Yani bir 5-6 kere haftada 2 kere kullanmak suretiyle 5-6 kere kullandığınızda en yakın insanlarınız bile size gelip "Aa, senin cildinde ne değişim var, ne parlama var" diye soracaktır. Çünkü bu etkiyi çok açık bir net bir şekilde görebiliyoruz. Onun için bentonitte yüzünüzde gençlik yaşatmak için ya da işte kolay ihtiyarlamamak için veya çiziklerin, yıpranmaların, kırışıklıkların fazla olmaması için haftada 2 defa gençken bunu yapmanın çok önemi var. Çünkü bentonit sürdüğünüz müddette kırışıklığın çok az olduğunu siz geçen zaman içerisinde hissedeceksiniz.